İyi akşamlar hobidaşlarım. Bu akşam size avlarımda kullandığım sahteleri göstermek için bir video çekiyorum. Burada küçük bir servet yatıyor <laughs> bildiğiniz üzere. Bakalım bu sabah nasipse bir palamut avı deneyeceğiz. Verim verecekler mi merak ediyoruz. Aslında palamutta en güvendiğim sahte olarak jikim var ama herkes sahte rapala attığı için kullanamıyorum gittiğim merada. İki önceki avımda bununla bir torik kaçırdım. İğnelerim güzel olmadığı için. Sadece bunun iğnelerini değiştirmemiştim. Ona da çok pişman oldum. Bu favori sahtem. Bu da. Bu ikisine güveniyorum. Bu Fujin de çok iyi ama dediğim gibi işte herkes dalarlı sahte kullandığı için bunu kullanamıyorum su üstü. Şu popper'ı hiç kullanmadım. Bunu merak ediyorum nasıl olduğunu. Neyse bakalım. Umarım av videosu da çekebilirim size bu sabah. Bütün balık peşinde olan hobidaşlarıma rast gelsin. İyi akşamlar.